Borsayorum kanalına hoş geldiniz. I C Enterra halka arzına e, biliyorsunuz bugün talep toplamalar başladı. E, bizler de talep e, giriyoruz halka arza. Ancak e, hesabında yeterli parası olmayanlar ya da hisseyi bugün girip e, hisseyi bugün satıp cuma günü beklemek istemeyenler ya da örnek veriyorum e, hesabında his, e, BIST otuz hisseleri varsa eğer, yatırım fonları varsa e, veya mevduatı varsa nasıl başvuru yapacağını göstereceğim ben size. Tabii ki mevduattan kastım bankalarda vadeli mevduatı varsa bunun bozmak istemiyor. Bunun bozmak istemeden nasıl halka arza başvuru yapıyor? BIST otuz hisseleriyle veya yatırım fonlarıyla nasıl halka arza başvuru yapabiliyoruz? Onları göstereceğim ben size. Yani hesabınızda bir nakit para yoksa e, bu şekilde de e, halka arza giriş yapabiliyorsunuz. Ancak burada pazartesi günü halka arz sonuçlandığında e, size gelen hisse adedi kadar hesaba parayı yatırmanız gerekiyor. Yoksa aksi takdirde o kadarlık yatırım fonunuz veya hisse senediniz satılır. Bilginiz olsun. E, iki tane kurumdan nasıl giriş yapacağımı göstereceğim ben size. Kurumun bir tanesi Osmanlı Yatırım. Osmanlı Yatırım'da hisse senedi işlemlerinin içerisinde halka arz girişi yapıyorum. Halka arz girişi yaptığımda karşıma zaten I C Enterra yenilenebilir enerji geliyor. Talep gir diyorum buradan. Şimdi talep gir dediğimde bana nakit teminat kredili limit diyor. Ee, ben de nakitte örnek veriyorum. Bu hesapta nakitte altmış dört T L para var. Ancak ben, e, iki yüz lot girmek istiyorum. Teminatı seçiyorum buradan. Teminata girdiğimde teminata alınacak olan hisselerim burada, e, bana gösteriyor. E, şurada. Hatta şunları da seçmiş olayım ben. Şimdi hisselerde hangisini mesela Ford'u teminat olarak göstermek istiyorum. Bunu seçtim. Ee, gelelim e, kullanılmak istenen adet. Oraya da doksan üç yazmak istiyorum. doksan üç tane e, teminat hepsini. Diyor ki bana e, burada işte kullan maksimum tutar kırk bin lira. Şimdi şuradan da iki yüz yirmi adet de buradan var. Kontrolmatik var. Onu da kullanabilirsin diyor. Oradan da ona da iki yüz yirmi tane seçiyorum. Ben şimdi kaç adet girmek istiyorum? Buraya bin adet girmek istiyorum. Örnek veriyorum. on bin liralık. Hatta e, beş bin adet gireyim. beş bin adet elli bin liralık bu halka arzı için talep giriyorum. beş bin adet. Onay gönder diyorum.
İşlem gerçekleştirdi. Talep numarası on bin altı yüz on üç kişi zaten bu zamana kadar e, Osmanlı Yatırım'dan başvuru yapmışlar. Şimdi başka bir aracı kurumdan göstereceğim nasıl gireceğimi. Burası da e, Info Yatırım. Info Yatırım'da halka arz menüsü var. Halka arz menüsüne tıkladığımızda zaten burada I C Enterra yenilenebilir enerji geliyor e, bizim karşımıza. E, hemen başvurumuzu yapalım buradan. Enterra'da şurada kesin talep diyelim. Şimdi e, seçtiğim yatırım hesabı üzerinden ödemenin gerçekleştirmesini istiyorum. Blokeye almak istediğim senetler ve yatırım fonu var benim burada. Şunları da onaylayalım. Ben bloke e, üzerinden yapmak istiyorum bu işlemi. Şurada şimdi blokajı görüntüle diyelim buradan. Blokajı görüntülediğimde mesela burada bana bloke altına alabileceğim hisse senetlerini gösteriyor burada. Ee, işte şu, şu hisse senetlerini gösteriyor. Ee, eğer otomatik blokaj yap dersem ben buraya adeti yazarım. Şuraya kaç adet girmek istiyorum. Buradan da örnek veriyorum. Talep adedi e, beş bin adet. Buraya da beş bin adet girmek istiyorum. Yine elli bin liralık. Hatta on bin tane gireyim. yüz bin liralık girmek istiyorum. Şimdi blokaj listesini görüntüle diyorum tekrardan. Burada e, örnek veriyorum, ben burada Ford Otomotiv hisselerimi blokaj göstermek istiyorum. E, Ford Otomotiv hisselerin blokaj gö-, gö-, göstermek istediğimde işte buraya adetini, adetini örnek veriyorum. Ne kadar? beş yüz tanesini e, burada bloke etmek istiyorum. Talep yap diyorum. İşlemi gerçekleştirdim buradan. Burada ben şu anda I C Enterra halka arzına e, blokaj yöntemiyle giriş yaptım. on bin adet girişim kabul oldu buradan. Bu da aynı şekilde Info Yatırım üzerinden. Yine bankalarda da aynı şekilde yatırım fonlarını hisse kabul eden yatırım bankalarda hisse BIST otuz hissesi olmak mecburu. Onlarla yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, bol kazançlar.